Geçerli olacak bu kitap kendisiyle uyarılsınlar. Allah'ın ancak tek ilah olduğunu bilsinler. Bu akıl sahipleri, akıl yerinde olanlar, düşünebilenler, yani sorumlu olan kişiler düşünüp öğüt alsınlar diye insanlara bir bildiridir buyuruyor Rabbimiz Kur'an-ı Kerim'de. Yani Kur'an-ı Kerim'in gönderilmesindeki amaç nedir? İnsanlığın ve yeryüzünde yaşayan akıllı olarak sorumlu olan insanların ve cinlerin nasıl dünyada huzurlu bir hayata kavuşacaklar, nasıl ahirette ebedi bir huzura kavuşacaklar, bunlar için nedir? Kur'an bir rehberdir. Yani sadece Kur'an camilerde hatırlanan, belli gecelerde hatırlanan, kişi vefat ettiği zaman arkasından okunan, yani cenazede hatırlanan bir kitap değildir. Nedir? İnsanlar öğüt alsınlar. İnsanlar yaşantının her alanında, uyumasından, kalkmasından, ticarethanesinden, devlet yönetiminden, ekonomisindeki her alan ne yapsınlar? Kur'an'a hakim kılsınlar diye ne yaptık diyor Kur'an-ı Kerim ifadesiyle. Biz onu insanlara ne yaptık? İlk önce Hazreti Peygamber'e gönderdik. Onun vasıtasıyla da tüm insanlığa kıyamete kadar hükümler ne olacaktır? Geçerli olan bir kitabı biz insanlığa gönderdik diyor Rabbimiz Azze ve Celle. İşte bu şehri Kur'an, şehri Ramazan, şehri samimiyet ayı bizlere bu şuuru, bu feraseti, bu ileri bakışları bize ne yapmış olmuştur? Şu anda kazandırmış olmuştur. Bu ayda kazandığımız bu hasletleri diğer on bir aya da yayabilirsek işte o zaman ne olacaktır? İslamiyet'in nasıl bir din olduğunu, ben bu zamana kadar İslamiyet'ten uzak bir hayat sürmüşüm diye ne yapacağız? İslamiyet'in asıl o zaman tadını ulaşacağız. Merhum Mehmet Akif'in ifadesiyle imandır o cevher ki ilahi ne büyüktür. İmansız olan paslı yürek sinede bir yüktür. Eğer bir kişi dünyadayken iman gibi bir değerli nimete sahipse o kişi nedir? Değerlidir. Nasıl altın ortaya çıktıktan sonra bir değer kazanıyorsa, mücevher de o maden temizlenip o hale geldikten sonra değer kazanıyorsa, işte insanlar da o kalplerindeki günahlardan uzaklaşırlarsa, Kur'an-ı Kerim'e yönelirlerse, sünnetullah'a yönelirlerse, asr-ı saadetteki gibi bir hayat sürerlerse o zaman ne olacaktır? O imanın tadını alacaktır buyuruyor. İşte biz öncelikle kendimiz ve bizden sonraki gelecek olan bu topraklara bırakacak olduğumuz ve devlet yönetimini emanet bırakacağımız nesillerimize şu üç önemli hususu aktarabilirsek bizim için en önemli bir şeyi yapmış oluruz bu Ramazan ayının son günlerinde. Birincisi, dinimizi iyi öğreneceğiz. Peki dinimizi yanlış mı öğreniyoruz diyebilir. Yani dinimizi asıl kaynaklardan, öncelikle Kur'an-ı Kerim'den ve onun tefsir eden hadis-i şeriflerden, yani Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'in hayatını iyi bileceğiz. Hangi işleri yapmıştır? Hangi şeyleri yasaklamıştır? Hangi olay karşısında ne şekilde davranmıştır? Bunları iyi bileceğiz.
Daha geçirin lütfen.
Yani televizyondaki kişilerin anlatması ne yapmamız gerekir? Bizi etkilemeye, etkilememesi gerekir. Çünkü din televizyondan değil, nereden öğrenilir? Estaizu billah, İkra bismi rabbikellezî halak. Yaratan Rabbin adıyla oku. Yine ilk ayet-i kerimeler nedir? Bize okumayı, yani dinimizi kitaplardan öğrenmemizi emrettiğinden dolayı ne yapmamız gerekir? Öncelikle Kur'an'ı iyi bilecek bir Müslüman. Sadece okuması değil, asıl manasını iyi bilmesi gerekiyor ki o kelamda kendisine nelerden bahsediyor? Bir ticaretle uğraşıyorsa ticareti nasıl yapması gerektiğini ne yapacaktır? Okuyarak kişi öğrenebilir.
Maşallah.
İkinci olarak kişi dini iyi bildikten sonra tarihini de iyi bilmesi gerekiyor. Yani kişi tarihini bilmezse ne yapamaz? Yapmış olduğu geçmişteki hatalara tekrardan düşebilir. İşte bundan dolayı tarihimizi iyi bileceğiz ve son olarak da dilimizi iyi bileceğiz. Yani konuşmuş olduğumuz dil ve yazılmış olan eserlere baktığımız zaman nedir? Öz Türkçemizdir. Yani İngilizce bir kültürden gelmiyoruz. Ne yapmamız gerekir? Dilimizi iyi öğreneceğiz. Din, dil ve tarihini iyi bilen milletler ne yapmıştır? Tarih boyunca yeryüzünde huzurlu bir şekilde hareket etmişlerdir. En yakın tarihimize bakacak olduğumuz zaman Osmanlı nedir? Dünyayı altı yüz küsür sene boyunca adaletle hükmetmiştir. yetmiş iki buçuk milleti hiç birbirine kırdırmadan ne yapmıştır? Yönetmeye başlamıştır. Neyle olmuştur? Bu elimizde bulunan kıyamete kadar hükümleri devam edecek olan Kur'an'la hükümleri verdiklerinden dolayı, anayasa olarak Kur'an'ı kabul ettiklerinden dolayı ne yapmışlardır? İnanmayanları bile ülkemizde kardinal külahı görmektense Osmanlı'nın sarığını görmeyi, yani Osmanlı'nın hakimiyetini görmeyi kabul ederiz diyecek kadar ne yapmışlardır? İnanmayan topluma karşı İslamiyet'in huzur dini olduğunu, barış dini olduğunu, onun geldiği yerde zulüm olmadığını yaşantılarıyla göstermişlerdir. Rabbim en kısa zamanda ecdadımızın bırakmış olduğu bu emaneti hedefine ulaştırabilmeyi, tekrardan eski Müslümanlardaki gibi şuurlu, ferasetli bir hayat sürebilmeyi, Kur'an'dan uzak olan bir yaşantıdan uzaklaşabilmeyi, Kur'an'dan ve sünnetten bizi uzaklaştıracak ne kadar işler varsa onlardan uzaklaşabilmeyi, ehli küfrün yolundan uzaklaşabilmeyi tekrardan İslam alemine nasip müyesser eylesin. Ne yapıp söylediğimiz önemlidir. Nasıl yapıp söylediğimiz de önemlidir. Kıymetli ve değerli olan ise niçin yaptığımız ve söylediğimizdir. Bir kişi namaz kılabilir ama hiçbir şey okumuyorsa, oruç tutabilir, sadece aç kalıyorsa, zekat verebilir ama zekat değil de bir para olarak verirse bunun hiçbir mahiyeti olmaz. Yani kişi niçin namaz kıldı, niçin namaz kılmam gerekir, niçin oruç tutmam gerekir, niçin hacca gitmem gerekir, niçin ben dünyaya gönderildim, bunları araştırıp ne yapması gerekir? Dünyaya gönderiliş amacının Allah'a ibadet olduğunu, dünyaya geliş amacının yeme, içme ve zevk-ü sefadan ibaret bir hayat olmadığını ne yapması gerekir? Okuyarak öğrenmesi gerekir. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem ifadesiyle "Teraktu fikum emrayni len tadillu ma temessektum bihima kitaballahi ve sünneten nebi." Size iki şey bıraktım. Bu iki şeye sımsıkı sarıldığınız müddetçe yeryüzündeki ne kadar güçlü devletler olursa olsun, ne kadar kafirler Müslümanların üzerine musallat olmaya çalışırlarsa çalışsınlar, ne yapacaklardır? Asla sizi yenemeyeceklerdir. Bunun örneğini nerede görebiliriz? Hazreti Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem dönemine baktığımızda görebiliriz. Bedir Savaşı'nda Müslümanların sayısı Azdı. Donanmaları da azdı ama ne yaptılar? Samimi olduklarından dolayı, Hazreti Peygamber Aleyhisselam'ın sözünden çıkmadıklarından dolayı ne yaptılar? O savaşı kazandılar. Size iki şey bıraktım. Bu iki şeyden birisi Kitaballahi ve sünnete nebiyyi. Birincisi Kitabullah. Yani Kur'an-ı Kerim. Elhamdülillah Rabbil Alemin diye başlayıp minel cinneti ve nas diye biten Kelamullah. İkincisi Kur'an-ı Kerim'in anlamamız için olmazsa olmaz
Biz bu suları aradık bu akşam.
Efendim?
olan sünnetullah.
Bu suları aradık biz.
Yani
Kadın çıkarttı oradan verdi.
Nerede?
sünnetliğinde üç hususu anlamamız gerekir.
Hepsi orada kadın çıkarttı.
Bir,
Hemen mi geldi?
Aynen kadın çıkarttı bunları.
Hazreti Peygamber Aleyhisselam'ın sözleri.
Hadi ya. Biz oraya da bakmadık.
İkinci olarak fiilleri, yani yapmış olduğu işler,
İçeride bir sürü su vardı, gördüm ben. Şöyle kafanı çevirdim de. İçeride su var.
Ee,
Kaç tane? Kadın da şu ikisini verdi.
yaşamış olduğu hayatı, nasıl bir tüccardı, nasıl bir babaydı, nasıl bir dedeydi, nasıl bir
Adama ikisini verdi. Dedim bakalım adam içiyor su var.
ben de göremedim.
çocuktu, nasıl bir idareciydi, savaş alanında nasıl bir komutandı, bunlar nedir?
Abi dedi sudan oraya. Ben oraya baktım, buna baktım, yok. Şey, e, üstlerde bir çocuk Kubbe vardı orada.
Bir sünnettir. İşte Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'i bu şekilde anlarsak,
Ben de oradaki suyun ikisini yanına dedim.
sadece belli bir bizim anlamış olduğumuz şu anki İslam alemindeki bir karakter değil de yaşantının her alanında örnek olan bir peygamber olarak anladığımız andan itibaren sünnetin nasıl bir şey olduğunu idrak edebiliriz.
Ne dedim? Hiç bakmadım. Nasıl ki? Aha.
Özet olarak şöyle diyebiliriz. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Kur'an'ın canlandırılmış bir
Maşallah, maşallah.
Yemek var mı? Aynı yerden geliyor.
şeklidir. Hazreti Ayşe radıyallahu anh'a Hazreti Peygamber vefat ettikten sonra şöyle diyorlar. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'in ahlakı neydi? Sen devamlı onunla berabersin, onun eşisin. O şu cevap verdi. Siz Kur'an okumuyor musunuz? Yani onun ahlakı Kur'an'dı. O Kur'an'ın canlı bir şekliydi. yirmi üç sene zarfında ne yapmıştır? Kur'an'ın hükümlerini sizlere aktarmıştır. Peki bu ilahi kitapta bizlere nelerden bahsediliyor? Bunu beş madde olarak özetleyebiliriz. Birinci olarak Kur'an-ı Kerim'e baktığımız zaman bütün ilimlerin temel esasları Kur'an-ı Kerim'de mevcut. Fizik olsun, kimya, astronomi, biyoloji, ne kadar aklınıza ilim geliyorsa bunların hepsinin kaynağı Kur'an-ı Kerim'de mevcut.
Yattın mı?
İkinci olarak kainatın yaratılış sırları, kainat hangi safhalarda yaratılmıştır? Gökler şu anki gökyüzü bizim bildiğimiz gibi miydi? Veya farklı bir evrede miydi?
Kur'an-ı Kerim'de bunlar detaylı bir şekilde anlatılmaktadır. Üçüncü olarak dünya saadetinin esasları. Bir kişi dünyada nasıl huzura erişebilir, nasıl huzurlu bir hayat sürebilir? Bu Kur'an-ı Kerim bizlere anlatılmıştır. Ve dördüncü olarak asıl yurdumuz olan ahiret saadetinin esasları da Kur'an-ı Kerim'de ne olmuştur? Geniş bir şekilde orada hangi ayetle karşılaşacağız? İnanmayanların durumları nelerdir? Bizatihi tabiri caizse bir film gibi ne yapıyor? Bizlere anlatılıyor. Ve beşinci olarak ise bugün İslam aleminin terk etmiş olduğu ve bunu fırsat olarak bilen kafirlerin de Müslümanların İslam alemini işgal etmesinin sebepleri Müslümanların cihadı terk etmesidir. Namaz dinin direği ise cihat zirvesidir. Peki cihat nedir? Saat bugünkü Avrupa'nın dünyayı anlattığı şekildeki bir şey midir? Değildir. Cihat demek özet olarak hakkın hakim olması için mücadele göstermek, batılın yeryüzünden kalkması için çaba göstermektir. Yani iyilikleri yaymak, kötülüklerden uzaklaşmak ve uzaklaştırmaktır. İşte bu cihat ruhu ne zaman Müslümanlarda hayat buldu, Müslümanlar bunu bu uğurda mücadele gösterdiler. Yeryüzündeki kafirler Müslümanlara hiçbir şey yapamadılar. En güzel örneği nedir? Bugün beldemizde bulunan Hazreti Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem'in ev sahibi olmuş olan, beldemizi şereflendiren Ebu Eyyub el-Ensari Hazretleri nedir? Bu da en güzel bir örnektir. Hazreti Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem'in bir hadis-i şerifine mazhar olabilmek için, yani Konstantiniye mutlaka fethedilecektir. Onu fetheden komutan ne güzel komutan, onu fetheden ordu ne güzel ordu hadis-i şerifine mazhar olabilmek için doksan küsür yaşında Medine-i Münevvere'den bugünkü gibi gemi yok, tren yok, araba yok. O yaşında hasta olmasına rağmen ne yapmıştır? Sadece bu hadisteki kişi olabilmek için oğullarıyla beraber bugünkü bulunduğumuz İstanbul'a kadar ne yapmıştır? Sedye üzerinde gelmiştir. Oğullar demişler ki biz senin yerine cihada gidelim. Sen hastasın, sen dinlen. Ne demiştir? Şu tarihe geçecek söz söylemiştir. Ben Kur'an-ı Kerim'e bakıyorum, bana kalk ve cihad et. Yani yeryüzünde ve yekûne dînü kulluhu lillah. Yeryüzünde her yerine din, İslamiyet hakim oluncaya kadar mücadele et diyor. Yani sen hastasın, yat diye bir emir göremedim buyuruyor. İşte bizler de tekrardan bu Ebu Eyyub el-Ensari Hazretleri'nde olduğu gibi İslam alemi olarak bu cihat ruhuna kavuşabilirsek, bu cihat ruhunu, bu cihat ayı olan birçok savaşta Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Ramazan ayında yapmıştır. Bu cihat ayındaki bu ruhu kavuşabilirsek, tekrardan özlemiş olduğumuz o huzurlu günlere tekrardan ulaşacağızdır. Son olarak da Osmanlı şairlerinden Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve selleme derin muhabbetiyle bilinen Şeyh Galip'in şu beyitlerine kulak verelim. Efendimsin, cihatta da itibarın varsa sendendir. Miyan aşıklarda iftiharın varsa sendendir. Benim feyzi hayatım, hasılı ruhu revanımsın. Eğer sermaye ömrümde çarım varsa sendendir diyor Şeyh Galip. Yani benim dünyadaki yaşam amacım seni sevmektir ve senin yolundan gitmektir. Yani seni sevmedikten sonra ben yüz yıl, iki yüz yıl yaşasam hiçbir şey ifade etmez buyuruyor Osmanlı şairlerinden Şeyh Galip. Rabbim cümlemize bu ruhu, bu cihat ruhunu tekrardan kazanabilmeyi ve gençlerimize de bu İslamiyet'in olmazsa olmaz olduğunu, İslamiyet'in barış dini olduğunu, İslam'dan uzak her hayatın hüsrana çıkacağını anlatabilmeyi, tıpkı Fatih Sultan Muhammed Han gibi dirayetli olmayı, Yavuz Sultan Selim Han gibi sözünde er olabilmeyi, vazgeçmemeyi, her şeyin üstesinden gelebilecek bir nesil inşa edebilmeyi, Kanuni Sultan Süleyman Han gibi Avrupa'da bir oyun çıkarmışsınız, bu korkarım ki benim ülkeme sıçrar, bunu derhal kaldırın diyebilecek dirayette olmayı ve mektup oraya ulaşmadan o oyunun kaldırabildiği, kaldırıldığı gibi tekrardan bizlerin de bu şuurla yetişmiş, geçmişini bilen, tarihini bilen, dinini iyi bilen bir nesiller inşa edebilmeyi, Kur'an'la hayat bulan, Kur'ansız yaşayamayan bir insan modeli tekrardan çıkarabilmeyi bizlere ihsan eylesin. Özellikle beldemizin Fatih Fatih Sultan Muhammed Han başta olmak üzere civarında mesut olan meşayih-i kiram, müfessir muhaddisinin ve en kısa zamanda ilk kıblemiz olan Mescid-i Aksa'nın ve etrafındaki İslam aleminin bu Ramazan ayının bu son günlerinde bayrama ulaşmadan önce huzura, saadete kavuşabildiği huzurlu bir dünyayı tekrardan tesis edebilmesi için, cümle geçmişlerimizin ervahı için, yeryüzünde tekrardan İslamiyet'in hakim olabilmesi için, batıl düzenin yeryüzünden kalkabilmesi için tekabbel minna ve şfi meradana ve erham mevtana bi hurmeti sirri Fatiha.